Geldiniz. Hayal FM. Resûlullah Efendimiz sallallâhü aleyhi ve sellem buyurdular, kim cennet bahçelerinden istifade etmeyi arzu ederse Allâhü Teâlâ'yı zikretmeyi çoğaltsın. Kuzâî, Müsnedü'ş-Şihâb, 11 Ocak 2024. HİCRİ, 29 CEMÂZİYELÂHİR 1445. Perşembe. Bu akşam REGAİB GECESİ'dir, kandiliniz mübarek olsun. Haliç'in donması, 1755, şiddetli soğuklar. Azilet Nesbiya. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz.